Fiyatlar Türkiye parası ne kadar eder? Pro Max. S24 Plus var mı? Samsung'un. Böyle bakıyorlar ancak. 15 Pro 200, 800. Samsung var mı? Thank you. Ne de benim telefonum. Bu değil, dur. 750 euroymuş. Türk parasına çevirsen. Yok yok, bu benimki 800. Kilidi kazıklanmış. Şimdi bu ocak Türkiye'den gelmiş. Fiyatı 240 euro. 8000'e geliyor. Çok güzel ocak ama Türkiye'den geliyor ve burada daha ucuz. Türkiye'de çok pahalı. Her türlü biliyor vallahi. Anlamadım. Canım Türkiye. Buralara üretim yapmışsın. Türkiye'deki fiyatlar niye pahalı da burada ucuz? Gavura ucuz vereyim. Bize gelince pahalı. KFC'ye de iş başvurusu yapmam. Anlıyormuş gibi. Bu bitti. Ha. Fiyatlar bayağı uygun. Hep 30 cent, bilmem kaç cent. 1 euro bile değil hiçbir şey. Hemen hemen bak. Bunlar içki herhalde. Aman aman benden uzak. Kola var mı da? Kola. Kakao. 1,5 euro. Kaç şey diyorlar? Türkiye parası 40-20 TL herhalde bu da. Artık euro 40 olur. Ya bak kuli kuli almışlar. Güzel. Süslemişler her tarafı. Yeşka. Belçika. Buraya gireyim bakayım ne var ne yok. 15 euro. Tam benim param olsa da vallahi enine de harçlasam uzununa da 20 diyor.
Türkiye şeyini gördüm. Bak, Türkiye'den gelmiş abi. Değişik pantolon. Bakacağım ne kadar. Çok yırtık. Nerede bunun fiyatı? 20 euro.